Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün neler açıyoruz?
Oyuncaklı cipsi.
Oo, süpermiş.
Nereden geldi bunlar?
İlk, ilk kim açıyor bakalım o zaman?
Ben, ben, ben.
Aa, ama birer birer olmaz öyle.
Ama onu onu.
Bir dakika, bu cipsiler nereden geldi?
Bulgaristan'dan.
Bulgaristan'dan mı gelmiş bunlar Nisan?
Evet.
O zaman hadi açalım. Hadi açın bakalım, ikiniz aynı anda açın. Açamıyor mu?
Poşet lazım, içindekiler dökülüyor.
Öyle mi?
Tamam.
Oo, bir sürü. Dur dur Nisan dökülüyor. Bir sürü tombi var bunda.
Ama içinde oyuncak da var. Oyuncak.
Evet, zaten asıl amacımız oyuncakları çıkarmak.
Evet arkadaşlar, şu an biz oyuncakları bulmaya çalışıyoruz.
Cips, cips önemli değil. Hadi dökelim bakalım ne oyuncaklar çıkacak.
Ay, hepsi senin. Aa. O ne?
Aa, hiçbir şey çıkmadı.
Aa.
Aa, çıktı.
Sana balon çıktı.
Top çıktı. Top top.
Sana top.
Pembiş pembiş top.
Aa, Nisan. Aa, sana çıkartma da çıktı.
Pembiş pembiş top çıktı Nisan. Bak. Tam senin istediğin gibi.
Aa.
<laughs>
Hadi benimkini de dökelim. Acaba oyuncaklar çıkacak.
Hop.
Bana da balon.
Aa! Balon mu çıktı? Sadece balon mu çıktı ya?
Bana balon çıktı.
Vay, burada Spider-Man çıktı.
Çıkartma.
Aa, telefon tutacağı çıktı.
Aa,
Aa.
Çok işe yarayacak bir şey.
telefon tutacağım.
Aa.
Çok işe yarayacak bir şey çıktı.
Anne bana top.
Top çıktı, pembiş pembiş.
Nisan'a da pembiş top çıktı. Dövme çıktı.
Aç aç anne.
Vay, yalnız bir poşette cips çıktı.
Aç.
Ejderha dövmesi var.
Aç. Bende de
Balon. Kartal dövmesi var. Süper.
Ben bunu aç. Oyun balon.
Evet, balon da var.
Telefon tutacağım.
Sevdiniz, sevdiniz mi oyuncakları?
Evet.
Çocuklar. Nisan sevdin mi sen de?
Evet.
Şey çıktı bak, çocuğun içi kırmızı. Sen bunu al, ben bunu.
O zaman, o zaman. <laughs> Aha, Nisan çok sevdi. O zaman hadi bay bay yapın bakalım.
Bay bay. Bakın arkadaşlar, bana bir bundan çıktı.
Görüşürüz.
Telefon tutacağı. Aslında telefonum yoktu.
Evet.
Annemin telefonuna baktığım zaman bakarım.
<laughs>
Burada bir tane balon çıktı.
Evet.
Burada da dövme çıktı.
Be.
Benim de, benim de.
Dövmeler çıktı. Evet, sana da balon çıktı değil mi Nisan?
Aa, ikisine de aynı olmuş.
Hadi o zaman bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Sıfır.